Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Moraller biraz bozuk. PlayStation 5 Pro duyuruldu ve ülkemizde direkt bakılan yer etiketi, yani fiyatı oldu. Biz Euro bölgesindeyiz, yani 800 Euro'ya satılacak.
Bırak! Öküz alır o parayla!
Gülo!
Öküz it oğlu it!
Gülo!
Öküz alırız diyorum!
Lo bıraksana be!
Üstüne KDV'si, ÖTV'si vesaire daha yeni vergiler ile bunun fiyatı ortalama 40 ila 45 bin TL bandında olacak. Bu da saf hali. CD okuyucusunu almak istiyorsan ayrı satıyor Sony. 7 bin ile 10 bin lira arasında bir fiyatı var. Altına alacağın standla birlikte bu yine 50 bini bulabilir. Ne oldu? Tamamen zenginlere yönelik bir oyuncak haline geldi PlayStation 5 Pro. Ülkemiz şartlarında oyun oynamak istiyorsan iki yöntemin var. Ya konsola sahip olacaksın ya bilgisayara sahip olacaksın. Konsolun mantığı neydi?
Sevgi neydi? Sevgi emekti.
Bu konsolu aldığında içerisinde o konsola özel oyunlar oluyordu. Yani Sony zaten PlayStation ile piyasaya girdiğinde sistemi bu şekilde domine edebildi. Yani konsol savaşlarına baktığınızda ikinci nesil, üçüncü nesil, dördüncü nesil gibi biraz geriye gittiğinizde şunu görüyorsunuz. Firmalar konsol denemeleri yapıyorlar. Kaybettikleri nokta, yani sistemde, sektörde tutunamama sebepleri konsolu sattıracak oyunların olmaması. Kendi oyunlarını, kendi IP'lerini, markalarını devam ettirmek zorunda ki bir sonraki nesilde o oyununu satmaya devam etsin. Sony burada zaten PlayStation Vita'dan beri gelen saçma salak hataları var. Yani yanlış kararları var. Biraz geçmişe gittiğimizde PlayStation Vita'yı çıkardı ve o kadar güzel bir cihaz yaptı ki yani günümüzde bile hala bu cihaz kullanılabiliyor, alınabiliyor, oynanabiliyor. Tam bir emülatör canavarı haline geldi. Gerçekten zamanına göre çok güçlü bir konsol yaptı. Yani şu an PS Vita'yı tamamen alıp Nintendo Switch 2 diye piyasaya sürse yine peynir ekmek gibi satar bak. Birebir alıp aynı konsolu gücünü hiç değiştirmeden. O kadar iddialıyım. O kadar güçlü bir konsol yaptı. Ama öyle bir hata yaptı ki memory kartı zorunlu tutmak. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Neyse, geçmişe çok fazla girmeye gerek yok. Yani Sony'nin hataları ilk başta buradan başlıyor zaten. PlayStation 3 çıkışında aynı hataları yaptı. Xbox 360'a kaptırdı kendini. Çabuk geri adım attı. Doğru kararlar alarak hızlıca oyun çıkartmaya başladı. Üçüncü partiden hızlı destekler aldı. Ve bu şekilde yine konsol savaşlarında üst sıralara kendini taşıdı. PlayStation 3'ü doğru sattı. İlk çıktığında pahalıydı. Sonrasında fiyatını düşürdü, silime geçti. Donanımdan kıstı. Daha fazla üreticiye destek verdi, oyun üreticisine ve daha fazla oyun çıkmaya başlayınca biraz daha rahatladı, nefes alabildi. PlayStation 4'te de zaten Pro'ya geçerek upgrade etti ki ona ihtiyaç vardı. Zaten PlayStation 4 RDR2'ye yetmiyordu. Last of Us'a yetmiyordu. Yani PlayStation 3 oyunu olduğu halde Last of Us bile zorlanıyordu ki Pro ile rahatladı. PlayStation 4 Pro aslında cihazı gerçekten hızlı hale getirmişti. 5'te yapay zeka diye bir şey tutturdu. Yapay zeka ile ben bu işi çözeceğim dedi. Tamam, bu yıllardır olan bir şey. AMD bunu yaptı, Nvidia bunu yaptı. Işın izleme teknolojisi olsun, işte FSSR Ya da işte bu upscale etme, yapay zeka ile ekran kartının gücünü yemeden, CPU'nun gücünü yemeden, yapay zeka desteğiyle görüntüyü ve çözünürlüğü yükseltmeyi yapıyor. Yıllardır da yapıyorlar ve üzerine çok yol kat ettiler. Ama sen Sony olarak bunu ben yapacağım diyorsun. Ya sen zaten hazır AMD ekran kartını kullanıyorsun. Al hazır adamın geliştirdiği teknolojiyi, devam et. Niye uğraşıyorsun? Yani bilmiyorum. Bazı noktaları kaçırıyor olabilirim. Ama bence burada Sony'nin yaptığı çok büyük hatalar var. Çünkü ortada. Sen Concord diye bir facia ile ortaya çıktın ya. Bakın Concord'a harcadığı bütçenin belki de onda birine Astrobot'u çıkardı. Hem aldığı puanlar çok yüksek, hem oyun kendisi çok sevildi. Yani eski benim nesil, benden biraz daha büyük jenerasyon Sony'de böyle oyun özlemini duyuyormuş. Yani PlayStation 1, PlayStation 2 oyunları gibi platform oyunları yok. Neymiş? Yüksek grafik olacak, derin hikaye olacak, bir tane baba, bir tane oğul olacak. Böyle dramatik olacak. Kardeşim sen oyun üretiyorsun ya. Bak Nintendo'ya.
Bak Ruşen amcanın oğlu Sedat'a.
Adam 8 yıl önceki, 10 yıl önceki konsoluna hala yeni yeni oyunlar çıkartabiliyor. Konsolun gücüyle mi uğraşıyor? Yok. Adam zekice oyunlar yapıyor. Oyunun mantığı bu zaten. Yüksek çözünürlük değil. Biliyor ki konsolun elde oynuyorlar. Sen yine el teknolojisine odaklandın, gittin Portable diye bir şey çıkardın. Cihaz PlayStation 5 olmadan hiçbir işe yaramıyor. Ya madem böyle bir şey yapacaktın, PS Vita 2'yi çıkarsaydın. Yani Nintendo'ya rakip olacaksa. Yani şu an Sony'nin aldığı kararlar, eğer Astrobot performansını görüp buraya odaklanmazsa 10. nesil konsol savaşlarını zaten Xbox bitirmeye yönelik hamleler yapıyor. Sony de kendi kendine bu nesli bitirecek yani. Geriye bir tek Nintendo kalacak. Nintendo tek başına mobil konsol, el konsolu, handheld diye devam edecek muhtemelen.
Mesela Elon Musk'ın piyasaya çıkmasından bahseder.
Bir de şuraya gelelim. En başta belirttiğim gibi 800 Euro'ya konsolun satışı var. Yani Türkiye'de 45 bin lira. Abi 45 bin liraya bu konsol alınmaz. Bu konsolu alman için bir sebep yok. Yani PlayStation 5 Pro alacaksan alma. Konsol alacaksan git PlayStation 5 Slim al. Kafan rahat olsun. 20 bin lira bandında bulursun. İkinci el 17 bin, 15 bin bandında bile bulabiliyorsun temiz. Yani 40 bin lira, 45 bin lira bir bütçen varsa git kardeşim bir oyuncu laptop al. Bak ben bu laptopu 40 bin liraya almışım 6 ay önce. Hadi şimdi taş şu an piyasada yok yani. Getiren firma getirmiyor bunun benzerini. Bu bilgisayarı. Benzerini benzer güçlerde baktım. Yine 45 bin lira bandında falan. Ya oyun bilgisayarı al, iş yaparsın, özgürce takılırsın. PlayStation 5'te browser'a giremiyorsun bildiğim kadarıyla. Bende Xbox One var. Şurada. Ben bununla bile girebiliyorum browser'a. PlayStation 4'te de girilebiliyordu. Dijital sürüm alıyorsun. Elinde eski DVD'ler varsa açıp izleyemiyorsun. Eski CD'li oyunların varsa, PlayStation 4 oyunları varsa takıp oynayamıyorsun. Pro aldığında. İlla yanına ek aparat almak zorundasın. Yani finalde işin özü şu. Eğer konsolcuysan, konsoldan oyun oynamak istiyorsan GTA 6 ve çıkan performansları bir görmek lazım. Yani GTA 6 çıkmadan almak çok doğru değil. Ama bence çok yüksek bir performansla sunmayabilir. CPU'ya çok fazla yüklenilmemiş. CPU Doğru değerlendirmeyi veremeyecek diyorlar izlediğim videolarda, okuduğum makalelerde. Yani 60 FPS 4K bir GTA 6 göremeyebiliriz Pro'da. O yüzden yani Pro almak için hiç acele etmeyin. Hele Türkiye'de hiç hiç acele etmeyin. Çıksın, bir görelim, bir değerlendirelim, bir kıyaslamalara bakalım. Ve bence ülkemiz şartlarında oyun fiyatları da ortadayken PlayStation Pro almak çok mantıklı değil. Aynı oyun, yani Ubisoft'un faraza konuşuyorum ya da işte EA Games'in çıkarttığı bir oyun PlayStation'da daha pahalı. Aynı oyun. Xbox'ta daha ucuz. Steam'de daha ucuz. Bu yüzden ekonomik bakmak lazım. Sadece konsol almakla iş bitmiyor. Bu konsola oyun almak zorundasın. Ve PlayStation Store gerçekten Türkiye'de çok pahalıya satıyor oyunlarını. Gereksiz pahalı satıyor. Yani PlayStation 5 Pro şu an bence çok büyük bir facia oldu Sony için. Belki Xbox'ın ekmeğine yağ sürmüş olabilir. Çünkü Xbox stabil bir şekilde gidiyor. Adamlar yani ne olursa olsun diyorlar. Hasbelkader Sony saçma salak hareketlerine devam ederse Xbox belki sıçrayabilir bile fiyattan dolayı. Ülkemiz nazarında konuşuyorum. Globalde çok farklı olur. Ülkemiz nazarında Xbox şu an hala uygun bir konsol. Hele Xbox Series S gerçekten uygun bir konsol. Çünkü Xbox One X fiyatına alacağın hiçbir bilgisayar sana o performansı vermeyecek oyunlarda. O yüzden One S'i öneriyorum. PlayStation 5 Pro videosu, o yüzden çok fazla Xbox'ı anlatmak istemiyorum. Finalde son söz olarak şunu söylüyorum. PlayStation 5 Pro almayı düşünüyorsan alma. Çok pahalı. Ülkemiz şartlarında çok pahalı. İthalatçı garantili. Piyasaya bakılabilir çünkü Bilkom bayağı pahalıya satacak gibi gözüküyor. Vergiler ve kendi karından dolayı. PlayStation 5 Pro hele bir çıksın. Hele fiyatlara bir bakalım. Yeni oyunlar gelecek mi? Onları görelim. Çünkü şu an PlayStation tarihindeki en boş oyun kütüphanesiyle karşı karşıyayız. Ekskluzif oyunlardan bahsediyorum. Sözün özü 40 bin lira 45 bin liran varsa ya adam akıllı bir oyuncu bilgisayarı topla ya da kompakt olmak istiyorsan al şöyle bir laptop, al bir tane gamepad, HDMI ile bir televizyonla bağla, devam et. Ben böyle yapıyorum yani. Televizyonumda oyun oynamak istiyorsam salonda takıyorum HDMI kabloyu bilgisayara. Zaten Bluetooth gamepad'im var. Bilgisayardaki oyunları televizyondan çatır çatır oynuyorum. Size de tavsiyem bu. Yani PlayStation 5 Pro alınmaz. Umarım video hoşuna gitmiştir. Bu tarz içeriklerin devamı için beni takip etmeyi unutma. Hoşça kal, oyunla kal.
Bu YouTube dünyası da böyle. Yapacak bir şey yok. Abone olmayan da şerefsizdir lan. Yarısı, %50'si izlemiş videoyu, abone olmayan. Kim lan bunlar? İnsan bir aboneye basar.